Genel Müdür Yardımcısı Yücel Tonguç Erbaş bizlerle birlikte. Yücel Bey, hoş geldiniz. Evet, aslında heyecanlı bir günü başlatacağız gibi duruyor. S and P'den beklenen not artışı geldi. Dolayısıyla bugün açılışta piyasaya nasıl yansır yorumunuzu merak ediyorum.
Evet, günaydın. Yani aslında beklenen bir e, not artışı olduğunu düşünüyorum ben hem içeride hem dışarıda. E, ama e, tabii S and P'nin not artışı sonrası e, yaptığı yorumlar da var. O yorumlar içerisinde e, bence biraz e, bu sene için beklenen enflasyon oranı hani bizim beklediğimizden daha yüksek e, gerçekleşeceğini yazmışlar ki sonraki değerlendirmelerinde yani yüzde elli beş gibi e, sonraki değerlenmelerinde bunun biraz daha ben aşağı doğru revize edileceğini düşünüyorum. yüzde üçlük büyüme e, bu yıl ve önümüzdeki yıl için bekleniyor. E, bu da biraz düşük e, kaldığını görüyorum açıkçası. Ama e, hem bu yıl içerisinde ikinci not artışını görmemiz ve neredeyse her toplantıda Eylül ayından itibaren e, kredi derecelendirme kuruluşlarından bir e, görünümde iyileşme de aşağı yukarı geldi. Genel olarak seçim sonrasında biraz daha Türkiye açısından e, daha iyi bir e, ekonomik programlar açısından daha iyi bir görünüme de sahip olabileceğimizi belirtmişler. Dolayısıyla ben e, iyi bir başlangıç yapacağımızı düşünüyorum. Yani borsa tarafında. E, ama Perşembe Cuma günü de biraz daha böyle yatay on binlerin üzerinde on bin iki yüzler civarında e, bir kalıcılık gördük. E, burada herhalde on bin dört yüz on bin beş yüz hareketi olursa e, bu hafta içerisinde de veri akışının biraz daha sakin olduğunu düşünürsek e, kısa vadeli kar realizasyonları da gelebilir diye düşünüyorum.
Hı hı.
Burada on bin beş yüz üzerinde bir kalıcılık olması gerekiyor ki bu hafta içinde e, endeksin tekrar on bin yedi yüz elli on bin sekiz yüze kadar devam etmesi e, beklenebilir. O açıdan biraz e, hani iyi bir başlangıçta da e, hacimde eğer bir yüksek e, görünüm olursa gün içerisinde ve dediğim gibi on bin beş yüzler ve üstüne doğru bir geçiş hafta içinde olursa e, bunu takip etmek gerekiyor. Zaten kur tarafı e, belli bir süredir on beş gündür neredeyse yatay otuz iki ellinin altında seyrediyordu. E, burada kur üzerinde bir baskı bu karar yaratmaya devam edecektir. Orada da yataylığın devam etmesini bekliyoruz açıkçası.
Yücel Bey, şimdi aslında burada geleceğe ilişkin beklentilerde de bu politikaların devam etmesi halinde, sürdürülebilirliğinin yaşanması halinde ekstra not artışlarının da gelebileceğine yönelik beklentiyi oluşturan ifadeler vardı. Dolayısıyla böyle bir ifade karşısında Borsa İstanbul tarafındaki yükselişlerin hız kazanmasını yabancı nezdinde de en azından, yani yabancı girişindeki hızlanmayı bekleyebilir miyiz bu saatten sonra?
E, bence bekleyebiliriz. Şöyle aslında bu yıl e, Temmuz ayında benim bildiğim kadarıyla bir sonraki takvimdeki e, not değerlendirmesi olacak. E, farklı bir kurum tarafında ama genel e, siyasi süreçlerin tamamlanması ve Türkiye'nin biraz da ekonomik tarafa e, ya da orada istediklerini yapabilmesi açısından bu programa odaklanması diyelim, enflasyonla mücadele, e, işte mali disiplin konuları vesaire. Aslında sanki yabancı yatırımcı için de hala not, e, not görünümlerimiz e, her üç büyük e, şirket içinde bakarsak yatırımın altında, yatırım yapılabilir seviyenin altında olsa da önümüzdeki süreç sanki bizi biraz daha ön plana çıkarıyor.
Evet.
Dolayısıyla son bir yıldır beklediğimiz o daha yüksek yabancı girişini ben Mayıs ayıyla birlikte görmeye devam edebileceğimizi düşünüyorum. Belki enflasyonda net sonuçları yaz ayda, yaz ayında da yaşayacağımız o baz etkisiyle görülmesi, hani yıl sonuna kadar biraz daha böyle parçalı da olsa aslında son bir yıla göre daha yüksek bir yabancı ilgisi olma ihtimali var. Bu zaten uzun bir süredir konuşuluyor, yani seçim öncesi ve hemen sonrasında.
Evet.
Bunun net sonuçlarını da biz önümüzdeki dönem göreceğiz diye tahmin ediyorum.
Ahlatcı Yatırım Genel Müdür Yardımcısı Yücel Tonguç Erbaş, çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için, değerlendirmeleriniz için diyoruz. S and P'nin